Lütfen rica ediyorum o güzel saçlarınıza ısı koruyucu kullanmadan, çok bereketli bir ürün. Kanka ben hayatımda bu hep böyle ömür boyu stoklayacağım bir ürün değil. Sonra bunu gördüm. İlk başta bu çok övülmüştü. Sonra bu çok övüldü. Bunun güvenim boşuna çıkmadı. Bakar mısınız? Acaba saklasam mı yani? Kimseye söylemesem mi ki? Bilemedim hani. Burada o kadar çok viral ürünler var ki hepsini çok merak ediyorum. Yine minik bir gratis alışverişi yaptım dayanamayıp. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Bugün açıkçası böyle bir video çekme fikrim yoktu. Yani beni yargılamayın bir saniye. Gerçekten merakıma çok yenik düştüm. O kadar çok merak ettiğim ürünler vardı ki bazısını TikTok'ta gördüm. Yani alıp almama konusunda çok kararsız kaldım. Bazısına da benim için çok pahalı bir ürün aldım. Yani ben o kadar pahalı ürün almıyorum. Bana göre göstereceğim onu. Neyden bahsettiğimi de söyleyeceğim. Bunu şu an ilk başa ekleyeceğim çünkü söylemeyi unuttum. Bütün gördüğünüz ürünleri kızlar kendi paramla satın aldım. Reklam, işbirliği, sponsorluk kesinlikle yoktur. Bunlar benim kendi kişisel yorumlarım. Bunu söylemek istedim. Yani göreceğiniz her şeyi kendime aldım. Çok minik bir alışveriş olduğu için acaba çeksem mi çekmesem diye kararsız kalsam da direkt böyle bu sefer ürünün fotoğrafını koyacağım. Sizlerle zaten konuşuyoruz. Ürünün fotoğrafını koyarsak daha çabuk buluyor musunuz? Ben zaten yorumların hepsini okuyorum ve çok da dikkate alıyorum. Bu yüzden bana lütfen yorum yapar mısınız? <laughs> Ben sadece sizden yorum dileniyorum çünkü çok mutlu oluyorum. Bilmiyorum. O yüzden fotoğraflarını koyacağım. Bu arada sinematik çekesim gelmedi. Normal bir çekesim geldi. Bilmiyorum. Şimdi hazırsanız arkadaşlar videoya geçelim. Diloş'la beraber. Kızlar ben bu videoda diğer videolardaki gibi bilgi verici bir video olmayacak. O anlık spontane tepkilerimi vereceğim. Kimisini birkaç ay önceden kullanmaya başladım. Kimisini hiç kullanmadım. O yüzden çok böyle bilgi verici bir video değil de spontane kanka çekiyorum yani. Şimdi ilk önce stokladığım bir üründen bahsedeyim. Ben bunu Watsons mı gratis mi yalan olmasın şu an açlıktan benim çalışmıyor hatırlayamıyorum hangi videomda söyledim. Kızlar ben bundan çok memnunum. 140 liraya indirimden aldım. Şöyle ki ben bunu ne için kullanıyorum biliyor musunuz? Birincisi saçımı düzleştirmek istiyorsam lütfen rica ediyorum o güzel saçlarınıza ısı koruyucu kullanmadan saçınızı ne düzleştirin, ne kıvırcık yapın, ne dalgalı yapın. Bu 230 dereceye kadar ısıya karşı koruyor. Hatta TikTok'ta kızlar bunu denedi. Gerçekten de bu ciddi anlamda saçınızı koruyor. Birincisi ısıdan korumak için kullanıyorum. İkincisi de saçımı böyle inek yalamış gün olarak yapmak istiyorsam bundan faydalanıyorum. Normalde bu slick ben mi ne diyorlar işte bu saçı yapabilmek için Morfos'un böyle turuncu bir şey var. Onu sıkıyorum ama böyle sertleştirici saçımız dursun diye sıktığımız o spreyler var ya kanka bak o çok sertleştiriyor saçı, çok zarar veriyor. Ben bunu bununla yaptım biliyor musunuz? Bu daha az zarar veriyor ve şöyle söyleyeyim çok bereketli bir ürün. Kanka ben hayatımda bu kadar bereketli bir ürün görmedim. Alsam mı almasam mı diye bir bakıştık ama dedim ki ben bunu çok kullanıyorum. 140 liraymışken de almak istedim. Kullanımı birincisi ısıdan korumak için, ikincisi de işte böyle yapışkanlık olsun diye yani saçımı inek yalamış gibi yapmak için. Üçüncüsü de duştan çıktım saçımı örüyorum. Saçımı ördüm açtım sonra bunu nemli saçıma sürdüm ya. Ben bir sonraki duşa kadar bunu sürüyorum ya saçım şey kalıyor, örgülü bir şekilde kalıyor. Yani atıyorum 3 gün banyoya girmediysem 3 gün şekilde, 2 gün 2 gün. O yüzden ben bunları çok sevdiğim için bir tane de stoklamak istedim. Yani her türlü çok kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Hani gerçekten influencer'lar övdüğü kadar var. Hep böyle ömür boyu stoklayacağım bir ürün diye düşünüyorum. Şimdi diğer ürünlere geçelim. AVM'ye gittim. Hem AVM'den poşetimi aldım ve birkaç tane bir şey daha aldım, yani ekledim. Şimdi bunu açalım. İlk başta dedim ki ben sinematik çekmeyeceğim. Şu an sinematik çekiyorum. Nereden başlayacağım asla bilmiyorum ama şu light makyaj sabitleyicisiyle başlamak istiyorum. Benim normalde kızlarım şu Beaulis'in makyaj sabitleme suyu var. Ben hayatımda ilk kez bu arada makyaj sabitleme suyunu 2025'te kullandım. Daha önce hiç kullanmadım. Ve fark ettim ki gün içerisinde birazcık makyajım akıyor. Bunun sebebi de cildim çok yağlı bir cilt. Tamam mı? Zaten şu anda belli. Çok yağlı, yüzümde makyaj çok durmuyor. Ya böyle bir makyaj sabitleyicisi açık konuşmak gerekirse hiç duymadım. Sonra bunu gördüm. İlk başta bu çok övülmüştü. Sonra bu çok övüldü. Bunun mor ve pembe kapaklısı varmış kızlar. Gittim TikTok'a baktım ve herkes dedi ki keşke daha önceden bunu alsaydık. Mor ve pembe kapaklı o kadar iyi değilmiş. Hatta eyeliner testi yaptılar. Yani neyim eksik? Bu arada hayatımda ilk kez bir eyeliner aldım. 3-4 senedir benle. Bu arada eyelinerlı makyaj yapmayı çok özledim. Bayağıdır yapmıyorum. Elime bir çizik çizdim. Ben bu arada bundan memnunum açıkçası. Herkes böyle su gibi demiş, kimisi çok kalıcı demiş. Yani ben de yani dediğim gibi %50'si 60'ı, ben bir 70'i kalıyor makyajın %70'i ama bunu bir bakalım yani. Anne ne var? Çok heyecanlandım. Ay. Bir bu eksikti. Oldu gibi bir kere sıktım. Bu birisi sıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bekliyoruz. Kurumasını bekliyoruz. İlk izlenim olarak kızlar, bu light hemen kurudu valla. Bu biraz ıslak kaldı. Bunu kurumasını bekliyoruz. Kanka bak cidden yemin ederim ovalıyorum yani hiç önemli değil. Benim yüzümü kara çıkarsın. Önemli olan dürüst olmak burada. Ay bir dakika, kolum yoruldu bir saniye. Kanka kızarttım yani çıkmıyor. Yemin ederim su gibi bir şey ama sihirli bir makyaj sabitleyicisi diyebilirim. Valla çıkmadı. Kızardı hatta kızlar, bakabilirsiniz. Kısmına geçelim bakalım. Burası biraz kurumamış galiba. Ay bir saniye. Vallahi sana da acımayacağım. Light. Da bunu da ah. Kanka yemin ederim bak bunu da artık çekiştiriyorum. Ah. Çok olursanız. Bu biraz bulaştırma yaptı. Bunun sebebi bir kuyruk kısmı kuruduğunu sanıp kurumamış ama valla kızar. Size şöyle söyleyeyim bacım. Ya bunu al ya bunu al. Bunu bulamazsan bunu al. Bunu bulamazsan da bunu al. Ya bu benim için makyajımı sabitlemiyor diyorsan kanka bunu al. Ya da bundan memnun değilsen kankacığım bunu alabilirsiniz. Şimdi gayet dürüst bir karşılaştırma yaptığımızı düşünüyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Almamak için o kadar direndim ki yani şundan almayacağım dedim ya. Bu ne kadar güzel olabilir. Şu o kadar çok övüldü ki yani bu yoktu. Bunun stoğunu biz asla bulamıyorduk ve paketlemesi de gerçekten çok tatlı yapmışlar. Açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bu üründen birazcık korkuyorum. Korkma sebebim de bu dudak yağı diyor, tamam mı? Gerçekten böyle zeytinyağı gibi bir yağlı hissi bırakıyorsa dudakta onu sevmem. Umarım öyle bir hissiyat bırakmıyordur. Tek korkum bu. Bir de çok böyle hemen dudaktan çıkmaması. Tabii ki bu Glosslar, dudak yağları hemen dudaktan çıkıyor. Çok bir beklentim olmasa da bakalım artık yapısını, kokusunu, her şeyini karşılaştıracağız. Şimdi dudağımı şimdi çıkartıyorum ki gerçekten ürünün rengini görelim. Tam da kanka hiçbir şey yok. İboromin şurup. Yemin ederim İboromin şurubu kokuyor. Kokusu geldi. Küçükken nefret ederdim. Ailem bana sürekli zorla hastalandığımda İboromini içirirdi. Gerçekten çok böyle cam gibi parlaklık veriyor kanka. Harbi. Aha! Sürümü çok kolay. Aplikatörü böyle içine göçük ve çok kolay bir şekilde sürmeni sağlıyor. Ürün de böyle. Biraz daha alıyorum. Fazlasını bırakıyorum. Aa. Şimdi kızlar, ben bunun adından kaynaklı Coffee Touch, yani kahverengilik bekledim. Açık konuşmak gerekirse ben dudakta kahverengi sevmem. Pembemsi çıktı ve tam istediğim gibi, yani tam böyle dudak rengimmiş gibi. Biraz daha üzerinden geçelim. İlk beğendiğim şey gerçekten cam gibi görüntüsü veriyor ama bu ikinci katı çok fazla. Yani bu ürünü minicik bile almanız size yetiyor. Hatta sana yani bir yıl rahat gider. Çünkü mesela ben bunu böyle kullanmam. Bu bana çok fazla geldi. Ben bunu birazcık azaltmak istiyorum. Zaten gidiyor ürün. Tamam mı? Yapısı bayağı sıvı. Ben bunu birinci kat uygularsam ancak kullanabilirim. İkinci katta kullanmam. Bak şimdi. Rengine bu arada aşık oldum. Ben bunu net böyle kullanırım. Dudak kremiyle çerçeveledikten sonra kullanırım. Ama bir daha alır mıyım? Almam. Yani lip gloss'un birazcık bir yapışkanlığı vardır. Biraz böyle dudakta durur. Bu hemen çıkıyor yani. Hani bir yapışkanlığı yok. Ama cidden hafif bir dudağımda yağlık hissi bıraktı. Ya ben bunu beğenmedim ya. Beni linçlemeyin. Güzelim. Son kez yorumumu söylüyorum. Gerçekten rengi çok güzel. Tam istediğim gibi. Ben zaten pembe seviyorum dudakta. Fakat ikinci katı uyguladıktan sonra salçalı makarna yemişsiniz gibi oluyor. Hani o yüzden hani bir daha biterse almam ya. Almam yani. Bu biraz beni hayal kırıklığına uğrattı ve ya yani ürüne kızmıyorum çünkü adı üstünde dudak yağı. İlk kez denemek istedim çünkü ben dudak yağlarından çok haz etmediğimi tahmin ettim aslında kafamda ama TikTok'ta çok viral olduğu için ben bunu denemek istedim. Hani kullanırım dudak kalemiyle beraber fakat bitince ikincisini almam. İlk önce pembe olanı kullanacağım. Bu 555 Morning Kiss rengini bir tane kızda gördüm ama kız o kadar güzel ki ve dudakları da çok güzel. İnanılmaz yakıştı. Benim dolgusuz ve estetiksiz dudağıma nasıl olacak hiçbir fikrim yok. LYKD'ı Beaulis'ten daha çok seviyorum. Daha kaliteliymiş gibi geliyor. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle kadifemsi yani hissiyatı çok güzel. Ben Beaulis'in rujlarını kullandım ama çok beğenmedim. Biraz kuruttu. Aa, şey değmiş. Ucu silinmiş gitmiş. Benim heveslerimin sonu neden böyle oluyor arkadaşlar? Şurada görüyor musunuz? Acaba açık mı dedim ama bakın böyle çiçekimsi, zaten yakından detay görüntüleri alacağım. Merhaba, yine dibinize girdim. Ay, ay kırılma kız. Allah kahretmesin. Ruj gidik. Arkadaşlar bu video fail oldu. <laughs> Kırık çıktı, kendiliğinden sallanıyor. Gidici bu, ben size söyleyeyim.
Of ya, kırık kırıldı. O kadar 2 haftadır, hatta yalan olmasın bir aydır bu ruju almak için can atıyorum. Allah burada bana bir mesaj verdi. Akışta kal, anda kal, geleceği çok düşünme, olan olacak zaten. Oha, bu arada ruj çok kadifemsi kaydı ve asla bir kurutacağını düşünmüyorum dudağımı çünkü yapısı çok nemli. Diyeceğim şimdi olmayacak. Renk bu, tamam mı? Fark ettim. Gerçekten rujlar tenden tene göre çok değişiyor. Kızda daha nude durdu. Ben de biraz daha böyle soğuk pembe mi ne deniyor? Dudak kalemi de yok bu arada. Beğendim. Rengini beğendim de yani güzelim. Ben bunu nasıl kullanacağım? Parmaklayıp parmaklayıp elim inen süreceğim galiba. Rengini çok beğendim. Bitince alır mıyım? Bitince alırım da <laughs> inşallah bitirebilirim yani. Kırık çıkması beni çok üzdü. En arkalardan almıştım. Bir daha sakın arkalardan bir şey almayın. Bu arada rengini çok beğendim. Yapısı yumuşacık, kadifemsi. Böyle dudağımda kuruluk yapmıyor. Mesela bir sürü rujları çok kuru kuru, anladın mı? Bu alta lip balm falan yani sürmene gerek yok. Çok nemli bir yapısı var. Gerçekten yani kalıcılığını bilmiyorum ama rengi bu güzel. Yani ben pembe tonlarını seviyorum. Bitince alırım. Yani umarım kullanabilirsem. İkinci rujumuza geçelim. Umarım bu da kırık çıkmaz yani. Bu arada sanırım bu rujlarda hafif bir kalıcılık var. Çünkü çok böyle hemen çıkmıyor. Bilginiz olsun. Bak pembelik kaldı. Yine nötrlemeci. Benim normalde kırmızı rujum var. Tamam mı? Renkleri zaten kodlarını yukarıda buralarda görüyorsunuz. Bir isim vardı, likit bir ruju. Rengi çok güzel kanka ama dudağımı çöle dönüştürdü. Ben hani ruj kullanmak istiyorum ama dudağımda kurutmasın. Tamam, sırf rengi güzel diye de artık kullanmak istemiyordum. İki tane renk arasında kaldım. Bunu almak istedim. Umarım pembe alt tonlu, yani çok böyle pembe alt tonlu bir kırmızı değildi. Çok şükür kırık çıkmadı. Ay şükür ya Rabbim ya. Karamel hepimizde olan. Artık bunu da sevmiyorum. Çünkü çok kuru ve sürmesi çok zor gelmeye başladı bu karamel. Gerçekten çok kuru. Baksana rengini bile zar zor arıyor. Şu an BB krem olduğu için bu kadar kolay sürdü ama artık bu kalemden de nefret etmeye başladım. Ben kırmızı ruja kesinlikle kırmızı dudak kalemi sevmem. Kahverengi çok iyi gidiyor. Şöyle bir yalap şalap, tamam mı? Sürdüm dudak kalemini. Aa, ay ben bunu yoksa günlük mü kullanırım? Çok pembe alt tonlu değil. Hatırlıyor musunuz? Eve Shop'tan bir kırmızı ruj almıştım ve fail olmuştu. Cırtlak bir fosforlu kırmızı çıktı. Yani öyle olacağından çok korktum. Güzel gibi ya. Yağ gibi akıyor kanka. Tam istediğim kırmızı. Ben bunu sürüp geliyorum. Kızlar şunu söylemek istiyorum bu rujlar hakkında. Seher'cim ben uygun fiyatlı bir ruj arıyorum. Tamam mı? Dudağımı kurutmasın, çizgilere dolmasın. Böyle sürdüğümde çok güzel bir şekilde kremsi kaysın, nemli tutsun dudağım, böyle kuru çöl ayağını döndürmesin. Bak bu rujların renklerine şans verebilirsin. Çok beğendim. Yani gerçekten çok beğendim. Kızlar rengine geçiyorum. Çok sevdim. Bu ne biliyor musunuz? Bu günlük kullanımı kırmızı ruj. Hani günlük hayatta da kızlar böyle kırmızı ruj kullanıyorlar ya, bak tam olarak rengini çok beğendim. Böyle pembe alt tonlu çok değil. Çok minik bir pembe alt tonlu var ama Ben bunu günlük kullanırım. Bu benim için günlük bir kırmızı. Ben böyle cırtlak kırmızı çok sevmiyorum. Ay çok beğendim. Hayatımın rujunu, kırmızı rujunu buldum. Tamam, artık eğer dudağımda kırmızı bir ruj görürseniz kızlar sormayın bana. <laughs> Sorabilirsiniz. Bu. Net budur yani. Ben bunu günlük kullanırım. Bayıldım. Cidden rengine aşık oldum. Ay çok beğendim şükür ya. Kırmızı rujun şeyini bulmak da çok zor. Tonunu yakalamak. Şimdi benim asıl en çok merak ettiği bir ürüne geldik kızlar. Maybelline'in lifterlarından mı ne? Ondan aldım. Yemin ederim hayatımda verdiğim en pahalı ürün bu dudak kalemi olmuş olabilir. Şimdi size şöyle bir kamu açıklaması yapacağım. Seninle dertleşmek istiyorum. Benim çokça Golden Rose var, Emily var, Beaulis var. Yani görüyorsun tamam mı? Bu şekilde ben bunları seviyorum. Çok beğeniyorum. Emily fiyat performans, renkleri muhteşem. Golden Rose benim favori kalemlerimden ilk ikiye net girer. Yani karamel mesela Beaulis'in karamelini de çok seviyorum. Farklı tonları da var. Bir kere Beaulis'in olayı ne biliyor musunuz? İlk başlarda çok popüler oldu bu 104 falan. Çok beğendim. Rengi de çok güzel fakat kuru biliyor musunuz? Bu çok kupkuru, kupkuru yani kaymıyor. Bundan artık böyle hoşlanmamaya başladım Beaulis'ten. Sonrasında Emily benim hoşuma daha çok gitti Beaulis'e göre. Çünkü daha kremsi Beaulis'e göre bu daha güzel bence. Kremsi ve kurutmayan, rengini çabuk veren. En sonunda bana göre en tapı Golden Rose'dur. Yani bana göre dudak kalemlerinden Emily mi, işte Beaulis mi, Golden Rose mudur? Net Golden Rose'dur. Ama şunu fark ettim. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Bakın yani çok fazla var. Hatta göstermediğim bir iki tane daha var. Dedim ki kendi kendime otururken ya ben dışarı çıktığımda sürekli dudağımı tazelemek istemiyorum. Ne yapabilirim? Gittim TikTok'a bakıyorum, araştırıyorum. Kalıcı dudak kalemi falan bir Flormar'ım vardı. Bir de bu vardı. Ya dedim ki acaba parayı kıyıp bunu alsam mı? Çünkü benim için pahalı bir ürün. Ama eğer gerçekten denildiği gibi varsa fiyatı bana pahalı gelmeyecek. Vaadini bana gerçekten gösterirse okey, pahalı ürün gelmeyecek. Araştırdım alsam mı almasam mı? Ya bir kere dışarı çıktığımda dudak tazelemek çok zor bir şey değil kızlar. Hani dudağımız tazeleriz, hatta böyle çekici falan da gösterir kadınları. Böyle dudak kombosu yapmak dışarıda. Okey. Evet Sercim, yani dışarıda 2 saniyeni hatta toplasan 30 saniyeni alıyor dudağını rujunu tazelemek diyebilirsiniz. Çok haklısınız. Evet çok vaktimi almıyor ama inanır mısınız? Bazen dudağımı hiç böyle tazelemek istemiyorum. Yani sürekli tazele tazele istemiyorum. Bunların hiçbiri çok kalıcı değil. Dedim ki anasını satayım, parayı kıyacağım. Bu sefer çok kalıcı bir dudak kalemi alacağım. Gittim araştırmamı yaptım. Bu Maybelline'in Lifter Liner'ları çok kalıcılıymış. Kalıcılıymış yalnız. Çok kalıcıymış. Dedim ki tamam ya alıyorum. İndirimde yalan olmasın 240-230 liraya geldi. Benim hayatımda ilk kez bu kadar pahalı bir dudak kalemim oldu. Evden çıkmadan önce sürüyorum kanka. Hemen söyleyeceğim. Bir şey fark etti. Çabuk sabitleniyor. Ay çabuk sabitleniyor. Ben bunu bir sürüp geliyorum.
Kızlar bir şey fark ettiniz mi bu kalemde? Golden Rose'un aynı rengi. Renkler aynı ama bu daha kalıcı. Rengini çok beğendim. O kadar beğendim ki ulan eğer çok kalıcı bir dudak kalemi olursan yemin ederim 500 lira bile olsan vereceğim. Bak o kadar ciddiyim. Yani mükemmel bir şey düşünsene, sabahtan çıkıyorsunuz, sürüyorsunuz, akşama kadar dudağınızı tazelemiyorsunuz. Manyak bir şey bence. Ben bunu ruj olarak tam sürmek istemiyorum. Kalem bitmesin çünkü çok pahalı bence. <laughs> Mesela ben bunu böyle kullanmayacağım. Ruj olarak kullanmayacağım kesinlikle. Hani rengini görün diye kızlar sürdüm. Elime gelmiyor. Kendimi öpüyorum. <laughs> Çek yer kalmadı. <laughs> Kızlar çıkmıyor. Never ever çıkmıyor. Çıkar herhalde ıslak mendile. Ah şükür ıslak. Ah mendile çıkıyor ama nasıl çıkıyor? Allah. Biraz zor çıkıyor bu arada. Ay. O kadar mutluyum ki yani gerçekten hayatımı kurtardı bu ürün. Ben şimdi bunu nasıl kullanırım biliyor musunuz? Dudağımda yarın bir gün dudak kombomu çok beğendiniz. Bu kanka. Sonrasında bir insan aldığım olsun. Bak şimdi benim dudak kombom budur. Evet, benim dudak kombom net olarak bu kızlar. Yarın bir gün dudağımda bir combo görürseniz bu ikisini görebilirsiniz. Çekiştiriyorum ilk başta bir iki deneyimiz. Gelmedi. Aa, gelmiyor, gelmiyor. Benim tipim çok kayık, çok yoruldu. Bunu göstereceğim. Saat 22:44 ve hala ruj çıkmadı biliyor musunuz? Ben 3'te video çektim, öğlen 3'te. Ve yani yok. Hatta yıkıyorum, su tutuyorum. Evet. Sonuncusu bu arkadaşlar. Bunu sizin için tırnaklarıma sürüp geleceğim. Şu an ellerimde bunlar var. Bunu neden aldım? Benim normalde kışlık kırmızı tonlarda bir ojem var. Bu arada benim ojelerim hepsi mevsimliktir. Yani yazın kullanacağım ojeler belli. Kışın kullandığım farklı renkler var. Yani kışın kullandığım ojeyi çok fazla yaz ayında kullanmam, yaz mevsiminde. Bu da benim için yaz kırmızısı. Benim kışın için farklı bir kırmızım vardı. Onu ben yazın kullanmıyorum. Şimdi kızlar sizin için bu ojeyi deneyip yani sürüp geliyorum. Şimdi kızlar ojelerimi çıkardım. Bu arada ben bu pastelin ojelerini çok seviyorum. Aplikatörü kalın olduğu için ben kalın uçlu ojeleri her zaman çok sevmişimdir. 28 numarasını şimdi sürelim ve yazlık kırmızı ojem bu mu bakalım. Kızlar sadece şunu söyleyeceğim. Yazın ben bir kırmızı oje arıyorum bacım. Bana lütfen yazın kullanacağım güzel kırmızı ojem olsun. Benim kışlık kırmızı ojem var ama yazlık bir kırmızı olsun. Bu ve tek katta böyle verdi rengini ve çok güzel süremedi bu arada. Yalap şalap sürdüm yani rengi görebilmeniz için. Benim yazlık kırmızı ojem yoktu. TikTok'ta da yine kızlar bunu övmüştü Pastel 28'i. Yemin ediyorum hem cinslerime çok güveniyorum ve yine güvenim boşuna çıkmadı. Bakar mısınız tek renkte? Yazın tırnağımda kırmızı ojen ne seher derseniz bu. Çok beğendim ve tek katlı. İşte bu pastelin bu ojelerine bayılıyorum.
Rengine bakar mısınız? Ve parlaklığı hiçbir şey top kat falan da sürmedim. Böyle parlatıcı da sürmedim. İlk katında bile çok beğendim. Rengini ilk katta bile böyleyse ikinci katı düşünemiyorum. Videonun kapanışını yapıyorum. Liloş'u çağırdım. Tabii ki Liloş'suz kapanış olamaz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi çok minik bir alışverişim oldu. Hani böyle çok aman aman diğer videolar gibi bilgilendirici bir video olmadı açık konuşmak gerekirse. O yüzden kusura bakmayın. Böyle çok böyle spontane oldu. Eve geldim, üstümü değiştirdim. Hemen böyle kamerayı açtım. Umarım dediğim gibi keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yorum yapan herkese de, destekleyen herkese de teşekkür ediyorum. Kalp yapamıyorum. Şu an tırnaklarım ojeli. Hoşçakalın. Bay bay. Kızlar bu arada şunu söyleyeceğim. Video kapandı ama kırmızı ojelerde kırmızılık bırakılır ya. Yani kırmızılık bırakmadı asla bu oje. Bilginiz olsun. Söylemek istedim. Bin yıl geçse de seni sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim.